EKAV Eğitim, Kültür ve Araştırma Vakfı, özgün tarzlarıyla dikkat çeken çağdaş sanatçıların eserlerinden oluşan Summer Love beş grup sergisini Ekavart Gallery'de izleyiciyle buluşturuyor. Sanatseverlere özel seçilen eserlerin yer aldığı sergiyle koleksiyonculuğa ilk adım atabilir ya da var olan koleksiyonunuzu zenginleştirebilirsiniz. Ekavart Gallery, yirmi dört Ağustos otuz Eylül tarihleri arasında sergide yer alan on dört sanatçının özgün yorumları ve farklı kişisel çizgilerini yansıtarak oluşturdukları renklerle yazı kucaklayan herkesi Summer Love beş sergisine davet ediyor.